Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Kurantedavisi.com'a hoş geldiniz. Değerli izleyicilerimiz, bir sayfa gördük yine. Sayfada neymiş sayfa? İkra. Simya İksir diye bir sayfa. Burada değerli kardeşlerimiz, bu arkadaşlar şey satıyorlar. Gümüş suyu ve gümüş suyu ile cin musallatını yok edebileceklerini söylüyorlar. Size gümüş suyu içirmek istiyorlar. İçinde 13 pH değeri ağırlığı olan bir sıvı malzeme. Gümüş suyu ilaç değildir, doğal gıda takviyesi olarak kullanılır diye bir makalesi var. Orada da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in ayakta su içmeyin hadisi şerifiyle hadisi şerif koymuşlar. Bakın iyi izleyin olayı. Adam hadisi şerif veriyor. Güya delil veriyor. Bakın güya delil veriyor size. Hadis-i şerif veriyor. Hadis-i şerifin yapmış ve satmış olduğu malzemeyle hiçbir alakası yok. Hiçbir şeyi. Bir tane bir kelime o hadiste bağlantı yok. Su kelimesi dışında. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem suyu ayakta içmeyin. Niye? Suyu ayakta içmenin ne kadar zararlı olduğunu bilsek içmezdik diye bir olay var değil mi? Bunu herkes biliyor. Suyu yani oturarak içilir. Şimdi bunlar da diyor ki bunu alan eden üzerinde cin musallatı her şey yok oluyor. Şu kadarcık küçük bir şişe. Şişenin içine artık bilmiyoruz ne doldurulmuş. Şişeler evde elde yapılmış. Alttan da bir makale, o makalenin altında doktorun bir ismi ve bu insanlar piyasaya çıkıp metafizik varlıkları kendiniz kovun diye bir olay ile para kazanıyorlar. Sizleri yine sömürüyorlar. Sizleri yine kandırıyorlar. Türkiye Cumhuriyeti, Türkiye, Türkiye. Welcome to Turkey, Turkish Cowboylar. Bir tek Kızılderilileriniz eksik. Çünkü savaşan yok sizlerle. Kızılderilileriniz eksik. Böyle insanlara inanmayın. Bunlar şeytan. Bu insanlar şeytanlara çalışıyor. Şeytanlar bunları ele almış. Sizin vücudunuza tehlikeli sıvı malzemeler koyacaklar. Ve cin musallatı çıkacak, öyle mi? Hadi malzeme tehlikeli olmasın. Niye ben tehlikeli diyorum? Öncelikle pH değerindeki bir malzeme çok ağırdır. İnsanoğlu bakın şaşa suyu alın bir şişe, arkasını çevirin ve göreceksiniz.
Evet, potassium, pH, sodium, calcium 6.0. Ha, bak bu 8, 8.22. Şurada yazıyor. 8.22, bilmiyorum görebiliyor musunuz? Şöyle yapalım. Evet. Bakınız pH 8.22. Bu bile bize ağır aslında. Yani çiçekler, yediğimiz bizim yiyecekler, tarımda kullanılan pH değeri 6.0'dır. Malzemeye şeye göre de değişiyor. Çeşmelerimizden çıkan sular genelde 7.4, 8 civarında olabiliyor. Bu tür şaşal sularını 8.2, bazen 6'ya kadar düşüyor. Pınar, bunlara bakarsanız onların 6. So 13 pH değeri bir su veya sıvı maddenin içilmesi çok ağırdır. Bu bir. İkincisi, dediğimiz gibi bu maddenin cinlerle hiçbir alakası yok. Allah katında gayb alemi olan cinlerin sadece Allah Azze ve Celle'nin izniyle, Kur'an ile, sünnet ile tedavisi olur. Onun için sakın ve sakın bu tür şeylere inanmayın. Sakın ve sakın bunlara gidip para vermeyin. Hiçbir şey olmaz. Zaten verenler görmüştür, görecek ki herhangi bir şifa bir şey yok. Şifa yalnızca Allah'tandır ve yalnız Allah Azze ve Celle şifanın garantisini verebiliyor ve veriyor. Kur'an'da İsra suresi 82'de Allah diyor ki ben müminlere şifa garantisi veriyorum. So siz müminseniz, Rabbiniz ile iletişiminiz varsa ki olması gerekiyor, o zaman şifa gelir. Yok ise zaten Allah Azze ve Celle diyor ki Zuhruf suresi 36. ayetinde her kim benim zikir ve Rahmanımdan uzak olursa, yani zikir. Zikir nedir? Sözüm. Söz nedir? Kur'an. Nedir? İbadet, namaz. Benden, Allah'tan uzak. Yani ibadet yok, namaz yok, o yok, bu yok, zikir yok, bir şey yok, İslam alanında hiçbir şey olmuyor. Ben onlara şeytanları musallat ederim diyor. Ve en yakın dostlarını şeytan kılarım. Açın ayeti bakın. Zuhruf suresi 36. Aynı zamanda da diyor ki bu olaylardan da ben bana sığının. Felak ve Nas sureleri. Bana sığının. İkisinden de. İki sureden birisi sihirbaz, insanların vesvesesi ve düğüm atan sihir ve sihirbazlardan bana sığının. Diğeri insanlar ve şeytanlar ve yarattığım kötü varlıklardan bana sığının. Yine aynı zamanda buna benzer bir sürü ayet, olaylar var. Sonra buradan biz Rabbimize, Kur'an'a, Rabbimize sığınırız. Bu tür şeylere inanmayın. Bu tür şeyler cin musallatına manevi tedavi veremez. Öyle olsaydı, o kadar basit olsaydı yani. Ama nedir? Belki çünkü tıbbi alanda bunun bir ölçümü var, kullanma yöntemi var.
Vücuttaki bazı pislikleri temizleme olanağı olabilir. Ama bilmiyorum. Bunun içine bunu okumadığım için tam olarak bilmiyorum. Çünkü yayınlayan edenler işte bazı toksinlerini temizler gibi kelimeler kullanmışlar. Doğal gıda takviyesi ise ve toksinleri temizleme amacıyla olabilir. Çünkü bizim alanımıza giriyor bu olay. Ama metafizik varlıkların, gayb aleminin sihir, özellikle sihir, büyü, biliyorsunuz ki bunu Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de bize Bakara suresi 102. ayetinde anlatıyor. Ve ne kadar gerçek olduğunu ve Allah Azze ve Celle'nin katında, bir tek onun katındadır. Ve Allah bize diyor bir tek gaybı ben bilirim. Sonra bir tek gayb onun elindedir. Gaybı da bir tek Rabbimiz çözer. Bu tür olaylar oldu mu Rabbimize dönülür. Kesinlikle kesinlikle hiçbir şeyi içip edip herhangi bir su ile metafizik varlıkları, cinleri kovamazsınız. Tabi bunu da paylaşmak istedik. İnşallah paylaşın. Bilgilendirmek istedik. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.